Çok yorucuydu. Özellikle bunu söyleyeceğimi de <laughs> söylemiştim ama. Biz zaten platforma biraz geç katıldık. Geçtiğimiz yılın yarılarında katıldık ama ekip olarak, yönetim olarak çok fokuslandık ve özellikle her müşteri tek tek ilgilendik ve sadece bir arkadaşımızla da değil, bunu bütün ekip olarak üstlendik bu rolü. Dolayısıyla bu da bize başarı getirdi. Çok mutluyuz. Yani Şikayetvar'la ilgili olarak biz zaten şirket olarak biliyorsunuz kamu hizmeti yapıyoruz YEDAŞ olarak elektrik dağıtım işindeyiz. Ve aslında açıkçası müşterilerimizin de sosyal medya platformlarında ki şikayetlerine de geçtiğimiz yıl başladık. Bunlarla ilgili de bazı operasyonlar yürüttük. Şikayetvar'la yaptığımız görüşmelerde de bizi aslında dijital dünyada, sosyal mecralarda kendimizi nasıl daha doğru ifade edebiliriz noktasında yönlendirmeleri aslında bu başarıyı getiren bir sonuç oldu. Biz de bundan yola çıkarak aslında diğer iş süreçlerimizde de benzer uygulamaları devreye aldık.